Merhaba, biraz bir Mayıs'ı konuşalım. bir Mayıs geçmişte nasıl algılandı, günümüzde bir Mayıs'a nasıl yaklaşmak lazım, öncelikli hedefler, talepler ne olmalı? Bir de tabii tarihine bakmak gerekiyor. Bir kere tarihiyle ilgili büyük bir yanlışı düzelterek başlayayım. Esasında ben yıllardır bunu yazıyorum, anlatmaya çalışıyorum ama hala bu konudaki yanlış ısrarlı bir biçimde sürdürülüyor. Yanlış olan ne? bir Mayıs'ın kutlanmasının bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago'da meydana gelen olaylarla hiçbir ilişkisi yok. Bu olaylar neydi? Bu olaylar şu: Amerika Birleşik Devletleri'nde bin sekiz yüz seksenli yıllarda sekiz saatlik iş günü için oldukça yaygın gösteriler, eylemler filan yapılıyor. Hatta o dönemde Amerika'da eyaletlerin bazılarında kamu sektöründe sekiz saatlik iş günü kabul edilmiş durumda. Ama o yıllardan itibaren dünyada işçilerin ortak temel taleplerinden biri günlük çalışma süresinin sekiz saate indirilmesiydi. Ancak o dönemde McCormick fabrikası diye bilinen, şimdiki adıyla International Harvester fabrikası denilen bir biçerdöver fabrikası var. Bu biçerdöver fabrikasındaki işçiler greve gidiyorlar. Mayıs ayından önce bin sekiz yüz seksen altı yılında greve gidiyorlar. Bu e, grev sırasında Türkiye'dekinden farklı bir uygulama söz konusu Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, Türkiye'de e, bizim ilk sendikalar ve toplu sözleşme kanunlarımız e, bin dokuz yüz altmış üç yılında kabul edilen iki yüz yetmiş dört ve iki yüz yetmiş beş, sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında iki bin sekiz yüz yirmi bir yirmi iki kabul edildi. Günümüzde de iki bin on iki yılında kabul edilen altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunlar var. Bu kanunların üçünde de bir iş yerinde sendika greve çıktığında o iş yerinde çalışan işçilerin iş sözleşmeleri ya da eski adıyla hizmet akitleri askıya alınır. Greve çıkan işçinin yerine yeni işçi alınamaz, yasaktır. Ve yani büyük ölçüde de uygulanan bir yasaktır bu. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise o dönemde, bugün de işçi greve çıktığında iş sözleşmesi sona eriyor ve işverene greve çıkan işçinin yerine yeni işçi alma imkanı tanınıyor. Bu tabii grev kırıcılığını gündeme getiriyor. bin sekiz yüz seksen altı yılında bir süredir devam eden bu McCormick e, biçerdöver fabrikasındaki grevci işçilerin yerine de işveren yeni işçi almış ve doğal olarak da grevci işçiler bu grev kırıcılığı yapan işçileri engellemeye çalışıyorlar. üç Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda bu engelleme sırasında polis ateş açıyor ve işçilerden bazıları hayatlarını kaybediyorlar. Bunun üzerine dört Mayıs günü, bir Mayıs'la ilgisi alakası yok. dört Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda Chicago'da e, Saman Pazarı denilen bölgede bir miting düzenleniyor.
Mitingi düzenleyenler anarşistler, sosyalistler ya da komünistler değil. E, o yıllarda anarşizm e, açıkça sosyalizme karşı olan ve hani kökeni e, Bakunin'e, Kropotkin'e filan giden bir siyasi akım. Sosyalistlikle ilgisi yok. Bu Almanya kökenli anarşistler var. O dönemde Chicago'da işçi hareketi içinde etkili bunlar. Bunlar dört Mayıs akşam üzeri bir miting hazırlığına giriyorlar ve bildiriler bastırıyorlar. Mitinge çağrı bildirileri. Bu mitinge çağrı bildirileri elimizde var. Yani bunlar daha sonra belge, belge olarak basıldı. İlk basılan bildiride işçiler silahlanın gelin diye bir çağrı var. Miting çağrısı. Üstte İngilizce, altta Almanca olarak bu mitinge çağrı basılıyor. Birden fazla matbaada basılıyor. O günün teknolojisiyle çok baskı mümkün olmadığından bir matbaada. Fakat daha sonra bu işin başını çeken Albert Parsons diye bir adam var. Onun ikinci konumda olan kişisi Spies diye biri. O uyarıyor, diyor ki bu ileride sorun yaratabilir. Bunun üzerine bu ilk bildiri toplanıyor. Onun yerine işçiler silahlanın da gelin biçiminde İngilizce ve Almanca birer cümle olan cümle metinden çıkarılıyor. Onun yerine daha sonra dağıtılan ikinci bildiri basılıyor. Fakat bir küçük matbaada bu ilk bildiri kalmış. Bu ileride ciddi bir sorun yaratıyor. dört Mayıs günü miting başlıyor akşamüstü. Çok barışçıl bir biçimde. Hatta Albert Parsons ve açıkçası bu işin önderliğini yapan kişiler mitingden ayrılıyorlar. Miting bitmek üzereyken bir bomba patlıyor. Daha sonraki yıllarda yapılan incelemeler bu bombayı atanın bir provokatör olduğunu gösteriyor. Polis ölüyor, polis bunun üzerine, kitlenin üzerine ateş açıyor. Oradan ölenler var ve bazı kişiler tutuklanıyor. Bunların e, açıkçası adli kurallara uyulmadan yapılan bir yargılama, göstermelik yargılama sonucunda beş kişi idama mahkum ediliyor. Bu beş kişiden biri hücresinde intihar ediyor, dört kişi de e, asıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde asıldı bin sekiz yüz seksen yedi yılında. Asılırken de yaşasın anarşizm diye slogan atıyorlar. Türkiye'de bazı kitaplarda işte yaşasın sosyalizm falan dedikleri söylenir. Bu doğru değil. İdamı izleyen ve bunu kayda geçiren kişi bu işin önderi konumunda olan Albert Parsons'ın eşi, genç bir kadın o tarihlerde, Lucy Parsons. Lucy Parsons bu idamlardan sonra kocasının anarşizmi öven yazılarını bir kitap haline getirdi ve kitabın sonunda da izlediği idamda kendisinin not ettiği son sözleri de belirtti. Özellikle ikisi yaşasın sosyalizm, yaşasın anarşizm diye idama gidiyorlar.
Bu yargılamanın adil olmadığı bir kısa bir süre sonra eyaletin valisi tarafından da kabul ediliyor ve o süreçte tutuklanmış olan kişiler serbest bırakılıyorlar ve açıkçası bu insanların haksız yere asılmış oldukları Amerikan yargısı tarafından da kabulleniliyor. Bu bir hikaye. Bu hikayeden tamamıyla bağımsız olarak bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Paris'te bir kongre düzenleniyor. Şimdi kapitalizmin büyük buhranları vardır, küresel buhranları vardır. İlk küresel buhran bin sekiz yüz yetmiş üçten bin sekiz yüz doksan altıya kadar süren, yirmi üç yıl süren, iktisat tarihinde ilk başlarda büyük buhran denilen fakat daha sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı yaşandıktan sonra uzun buhran diye adlandırılan bir dönem var. İşlerin çok kötü gittiği, çok sayıda insanın işten çıkarıldığı ve siyasal arayışlara girdiği bir dönem. Bu dönemde birçok ülkede sosyal demokrat partiler, ama o dönemin sosyal demokratları Marksist, sosyal demokrat partiler, sosyalist partiler ya da işçi partileri adıyla işçi sınıfının siyasal çıkış arayışları gündeme geliyor ve bunlar bin sekiz yüz seksen dokuz yılında, yani Marx'ın ölümünden altı yıl sonra Paris'te bir kongre düzenliyorlar. Bu kongrede işçiler arasında, çeşitli ülkelerin işçileri arasında işbirliğinin, dayanışmanın geliştirilmesi konusu da ele alınıyor ve bin sekiz yüz seksen dokuz yılı kongresinde, Paris Kongresi'nde, yani ikinci Enternasyonel'in kuruluş kongresinde işçilerin yılın belirli bir günü ortak taleplerini dile getirmek amacıyla kendi ülkelerinin şartlarını da dikkate alarak gösteri düzenlemesi kararı alınıyor. Bu gün belirlenirken de o dönemde esasında çok da ilerici olmayan ama o dönemde en etkin örgütlenmeyi gerçekleştirmiş olan Amerika'da bir sendikal merkez var. American Federation of Labor ya da kısa adıyla A F L. Bunun başındakiler de işçi aristokratı insanlardır. Vasıfsız işçileri üye kaydetmezler. Ama bunlar bir kongrelerinde bir Mayıs günü bir gösteri yapma kararı almışlar. Bunun üzerine ikinci Enternasyonel'in o kuruluş kongresinde Amerikan Federasyonu'nun, tam Amerikan Emek Federasyonu'nun aldığı karara gönderme yapılarak deniyor ki bu Mayıs ayının başında yapalım. Ve ilk kez bin sekiz yüz doksan yılında çeşitli ülkelerde bir Mayıs kutlanıyor. Bu oldukça başarılı oluyor. Yani o dönemde pek tahmin edilen düzeyin epey de üstünde bir kitlesel katılım oluyor.
Marx'ın arkadaşı Friedrich Engels o tarihlerde hayatta, bin dokuz yüz doksan beşte, bin sekiz yüz doksan beşte öldü. Çok mutlu oluyor, övüyor ve bir sonraki yıl İkinci Enternasyonel'in ikinci kongresinde bu kutlamaların da sürekli bir nitelik kazanması gerektiği ve bir Mayıs'ta yapılması gerektiği konusunda kararlar alınıyor. Açıkçası iki ayrı olgu söz konusu. Peki ne zaman bu anarşistlerin asılması, adalet, adil olmayan bir biçimde asılması sanki bir Mayıs'ın kökeniymiş gibi sunulmaya başlandı? bin dokuz yüz on yedi yılında Sovyet devrimi olduktan sonra e, Bolşeviklerle anarşistler arasında üç dört yıllık bir ittifak var. Hatta Sendikalar Kızıl Enternasyoneli e, Profintern'in kurulma sürecinde de bu işbirliği bir süre devam ediyor ama bin dokuz yüz yirmi bir yılında parti örgütlenmesi konusundaki e, uzlaşmaz çelişkiler nedeniyle anarşistler e, bu ittifaktan uzaklaşıyorlar ve Profintern'le olan Sendikalar Kızıl Enternasyoneli ile olan bağlarını da kesiyorlar. Ama bu üç dört yıllık dönemde e, Sovyet Rusya'da, o zamanki adı Sovyet Rusya, Sovyetler Birliği yirmi iki Aralık'ı sonunda oldu. Sovyet Rusya'da bir efsane yaratılıyor. Sanki bir Mayıs kutlamalarının kökeni e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bin sekiz yüz seksen altı yılındaki olaymış gibi. Çünkü o dönemde Sovyet, e, Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin suçladığı Avrupalı sendikacılar İkinci Enternasyonel'in birinci kongresinde alınan karara dayanarak bir Mayıs kutluyorlar. Halbuki düşman gibi görülüyor onlar Bolşevikler tarafından. Sovyetler, Sovyet Rusya'da bir Mayıs'ın kökeni olarak bu e, Saman Pazarı, Chicago Saman Pazarı olayı ve dört e, işçi önderinin, üç, dört anarşistin öldürülmesi, asılarak öldürülmesi konusu ön plana çıkarılıyor. Ve ondan sonra da sosyalist komünist hareketlerde bu ikinci enternasyonel kararı ara sıra akla getirilse bile sanki Chicago olaylarıyla bağlantılıymış gibi bir Mayıs gündeme geliyor. E, Türkiye'de kutlanması konusunda bir efsane var. İngi-, İzmir'de bin dokuz yüz altıda bir kutlama oldu diye ama burada sadece dağıtılan bir bildiri var elimizde. bin dokuz yüz dokuzda kutlamalar var. Ee, onun arkasından e, ama bu kutlamalara katılanların büyük bölümü Ermeni, e, Ermeni, Rum ve Yahudiler. Çünkü o dönemde zaten işçi sınıfı içinde Müslüman unsurlar e, çok çok küçük bir azınlık oluşturuyor. bin dokuz yüz dokuzda bin dokuz yüz onda kutlamalar var. İlginç olan bin dokuz yüz yirmi bir ve yirmi iki kutlamaları. Yani İstanbul'un işgal altında bulunduğu yıllar. E, bu yıllarda e, ön planda olan bir taraftan Os-, e, Türkiye Sosyalist Fırkası, yani İştirakçı Hilmi'nin, Hüseyin Hilmi'nin partisi var. Sendikalar üzerinde çok etkili ve bir sendikalar federasyonu biçiminde örgütlenmiş bir parti. Bunlar kutluyorlar. Ortak Kağıthane'de bir büyük kutlama var. Orada Şefik Hüsnü Değmer'in Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası'ndan temsilciler de geliyor. Enternasyonel Marşı söyleniyor. E, bilindiği gibi Enternasyonel Marşı Potier tarafından bin sekiz yüz yetmişlerde yazılmış bir şiirin bin sekiz yüz seksenlerde bestelenmesiyle ortaya çıkıyor. Yani Rus devriminden epey önce ama e, epeyce bir süre bin dokuz yüz kırk üçe kadar da Sovyetler Birliği'nin milli marşı gibi kabul edildi. İşte kırmızı karanfiller kullanılıyor ama Anadolu'daki mücadeleye destek yok. E, Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası adına yapılan konuşmalarda da yok. bin dokuz yüz yirmi iki yılında yayınlanan ortak bildiride de yok. Yani enternasyonalizm sözde savunuluyor ama işgale karşı çıkılmıyor, halifeye karşı çıkılmıyor, padişaha karşı çıkılmıyor, Anadolu'daki mücadeleye destek verilmiyor. bin dokuz yüz yirmi iki sonu Ağustos'unda, Eylül'ündeki büyük zaferin ardından da bu yapı değişiyor. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşte bir Mayıs kutlamaları var ama sınırlı. bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar, yani elli yıllık bir süre içinde Türkiye'de bir Mayıslar işçi sınıfının uluslararası birlik, dayanışma ve mücadele günü olarak kutlanmadı. Bu değişikliği yapan bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurulan, yetmiş dört yılı Haziran ayında kurulan Türkiye Sosyalist İşçi Partisi. İlk kuranlar Doktor Hikmet Kıvılcımlı çizgisindeki kişilerdi. Daha sonra başkaları da katıldı. Ve bu siyasi örgüt TİSİP, Türkiye Sosyalist İşçi Partisi, ilk kez bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bir Mayıs'ı büyük bir kapalı salon toplantısıyla İstanbul'da kutladı. Yani DİSK'ten önce, DİSK'in yetmiş altı bir Mayıs mitinginden önce TİSİP'in bu yolu açışı söz konusu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılı Mayıs ayında e, DİSK'in beşinci Genel Kurulu oldu ve İbrahim Güzelce ve ekibi DİSK yönetimine geldi. E, bin dokuz yüz yetmiş dört Eylül'ünde DİSK'e bağlı Maden İş'in en önemli sendikası Maden İş'ti. Genel Kurulu'nda da T K P, T K P yandaşları yönetime gelmişti. Özellikle Genel Sekreterliğe Mehmet Ertürk'ün gelmesi, e, Bahtiyar Erkul'un İzmir'den gelmesi, bunlar hep T K P'li insanlardı. Bu DİSK'e yansıdı ve DİSK bin dokuz yüz yetmiş beş Mayıs'ındaki bu yönetim değişikliğin ardından bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bir Mayıs'ı Taksim'de kutlama kararı aldı.
Ben o dönem DİSK'e bağlı Maden İş'teydim ve bir Mayıs yetmiş altıda DİSK görevlisi olarak o mitinge katılmıştım. yetmiş yedi ve yetmiş sekizde de Taksim'deydim. yetmiş altı bir Mayıs'ı görkemli oldu. Pek T K P öne çıkarılmadı. Siyasi örgütler çok öne çıkarılmadı. bir Mayıs yetmiş yedi bu açıdan biraz daha farklı. Siyasi örgütlerin ağırlıklı olduğu ve özellikle T K P'lilerin T K P'ye özgürlük sloganını öne çıkarttıkları bir miting oldu. Ama bu arada Türkiye'de Amerikan emperyalizminin darbe tezgahı yavaş yavaş olgunlaştırılıyordu. yetmiş altıydı yanlış anımsamıyorsam. Kara Kuvvetleri Komutanı bir darbe girişimini Süleyman Demirel engelledi ve emekliye sevk etmişti. Ama Türkiye'de dünyada değişen dengelerde Türkiye'yi iyi kullanabilmek amacıyla Amerikan emperyalizminin girişimleri devam ediyordu. Bir de Türkiye Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılı Temmuz ayında Türkiye'deki Amerikan üs ve tesislerini kapatmıştı, el koymuştu onlara. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kontrgerilla'nın, Amerikan emperyalizminin bir e, operasyonu yapıldı. E, çok kalabalık bir katılımdı. Kemal Türkler'in konuşması bitmek üzereyken silahlar patlamaya başladı. Burada ben Sıtkı Coşkun'u anmak istiyorum. Sıtkı Coşkun, Türkiye Komünist Partisi Sendikalar Komisyonu Başkanı olan, çok nitelikli, yaşamının sonuna kadar da mücadeleden kanser olmasına rağmen kopmamış bir kişiydi. Sıtkı kürsüdeydi. Kemal Türkleri hemen yere indirtti, onu gördük ve DİSK görevlilerini görevlerini yapmaya çağırdı, meydanı kontrol altına almaya çalıştı ama ateş kitlenin üzerine açılmıyordu. Su deposu vardı Cumhuriyet Anıtı'nın Beyoğlu tarafında. Onun üstünde silahlı bazı kişilerin olduğu Devrimci Yol dergisinin ikinci sayısında kapakta yayınlandı ve oradaki büyük otelin bir katını da Amerikalıların tutmuş olduğu daha sonra ortaya çıktı. İnsanlar paniğe kapıldı. Hepimiz paniğe kapıldık. Çünkü sürekli ateş ediliyor ama kitlenin üzerine ateş etmediler. İnsanların bir bölümü meydanı boşaltırken otelin yanındaki Kazancı yokuşundan aşağı doğru koşmaya başladı ama o yokuşun dibinde bir beyaz Renault yolu kapatmıştı. Ölen otuz küsür kişinin büyük bölümü orada ezilerek öldü. Yoksa eğer ateş açanlar kitlenin üzerine ateş açmış olsalardı yüzlerce insan hayatını kaybederdi. Bir de polis araçları bu sirenlerini çalarak, alarmlarını çalarak bu paniği daha da artırdılar. Ezilenler oldu orada. Ve bir Mayıs yetmiş yedi kanla bitti.
yetmiş sekizde çok görkemli bir kutlamaydı. Yine siyasi örgütler öndeydi. Onların katılımı açıkçası işçilerin katılımını bastıracak nitelikteydi. yetmiş sekiz aralığında Kahramanmaraş katliamı oldu. Onun üzerine İstanbul'da sıkı yönetim ilan edilince bir Mayıs İzmir'e kaydırıldı. Birçok örgüt katılmadı ama T K P ve benzeri yapılanmalar oraya ağırlık verdiler. Ağırlıklı olarak İzmir'de büyük bir kutlama yapıldı. bin dokuz yüz seksen yılında sadece Mersin'de oldu. İzmir'de de sıkı yönetim vardı. Ondan sonra zaten on iki Eylül geldi. on iki Eylül geldikten sonra bir Mayıs açıkçası Ulusal Bayram ve Genel Tatiller Kanunu'nda bir gün olmaktan çıkarıldı. Müthiş baskı oldu. bin dokuz yüz seksen üç sonunda askeri yönetim fiilen sona erdi ama devam etti büyük ölçüde. seksen altı seksen yedilerde öncelikle İzmir'de başladı diye anımsıyorum. Orada Balık Ali vardı o zaman. Balık Ali'nin içinde dükkanlar yoktu, boşaltılmıştı. Orada e, sendikaların bir etkinliği oldu. Ardından da e, bu hava değişti. bin dokuz yüz doksan bir yılında birkaç önemli olay var. Birincisi on iki Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk bir ve yüz kırk ikinci maddeleri kaldırıldı. Neydi bunlar? Bir sınıfın, bir sosyal sınıfın diğer sosyal sınıflar üzerinde baskı ve tahakkümünü kurmayı amaçlayan örgüt yüz kırk bir, bu konuda propaganda yapmak yüz kırk iki idi. on iki Nisan doksan bir tarihli resmi gazetede bu Türk Ceza Kanunu'nun iki maddesi kaldırıldı. Bu maddeler kalkınca bu maddelerden yargılanan DİSK davası beraatle sonuçlandı. bin dokuz yüz doksan bir yılı aynı zamanda Sovyetlerin çökme süreciydi ve Aralık doksan bir'de Sovyetler Birliği de çöktü. Böylece bir Mayıs komünistlikle özdeşleştirilen bir eylem olmaktan çıktı. Bunun üzerine sorunlar da devam ediyor. doksan bir'de de bir ekonomik kriz vardır. doksan iki yılında ilk defa Türk İş, DİSK ve Hak İş, Karayolları Ankara'da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün toplantı salonunda bir ortak bir Mayıs kutlaması yaptı. Türk İş'in başında Şevket Yılmaz, DİSK'in başında Kemal Nebioğlu, çok tecrübeli bir sendikacıydı. Hak İş'in başında da Necati Çelik vardı. Birer konuşma yaptılar. Erdal İnönü S H P Genel Başkanı olarak üç konuşmacının ardından bir konuşma yaptı ve olaysız bir biçimde dağılındı. doksan iki sonunda Türk İş yönetimi, yönetimi değişti. Bayram Meral Genel Başkan oldu. Şems Denizer Genel Sekreterdi. Ve Türk İş ilk defa bin dokuz yüz doksan üç yılında A B D Hürriyet Meydanı'nda İstanbul'da büyük kitlesel bir kutlama yaptı. bir Mayıs kutlaması yaptı. O dönemde Genel Teşkilatlandırma Sekreteri Sabri Bey'di. Ben de Türk İş'te Genel Başkan Danışmanı olarak çalışmaya başlamıştım. Ve on beş gün İzmir'den Edirne'ye kadar bütün bölgeyi taradık. Bütün o bölgelerdeki şube başkanlarıyla toplantılar yapıldı. Yani bayağı başarılı bir kutlama oldu. Sabah e, Abide-i Hürriyet'teki mitingde, öğleden sonra da e, Disk Pendik'te bir toplama yaptı. Esasında ilginç de bir olay var. E, Disk'in uzmanlarından Ahmet Asana e, arkadaşımdı. Ben ona takılıyordum. Diyordum ki bizde dua eden çoktur. Bizim sabahki mitingimiz günlük güneşlik olacak. Sizin Pendik mitingi öğleden sonra yağmur yağacak diye takılıyordum. Sabah bizim oraya yağmurlu oldu. Pendik günlük güneşlik bir bir Mayıs kutlaması yaptılar. Ondan sonra da bir Mayıs kutlamaları devam etti. Ee, bu anlamda Türkiye'de bir geleneğin yerleşmesinde önemliydi. Ancak ben geriye dönüp baktığımda bugün bir Mayıs'ın biraz daha farklı değerlendirilmesini düşünenlerdenim. bir Mayıs'ı biz işçi sınıfının uluslararası birlik, dayanışma ve mücadele günü olarak kutladık hep. Ama işçi sınıfının uluslararası birliği söz konusu değil. Özellikle emperyalist ülkelerin işçi sınıfları kendi sermayedarlarıyla ve kendi devletleriyle birlikte davranarak başka ülkelerin sömürülmesinden kaynak, aktarılan kaynaklardan yararlanmayı tercih ediyor. Marx'ın ve Engels'in manifestosu bin sekiz yüz kırk sekiz Şubat'ında yayınlanmıştı. O manifesto işte bütün ülkelerin işçileri birleşin, zincirlerinizden başka kaybedeceğiniz bir şey yok ama kazanacağınız bir dünya var diye biter ama bin sekiz yüz kırk sekizden beri diğer çeşitli ülkelerin işçi sınıfları birleşmedi. Kader birliği yapmadı, mücadele birliği yapmadı. Tam tersine özellikle on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren emperyalist ülkelerin işçi sınıfları her emperyalist saldırıda kendi devletlerini desteklediler. E, o zaman bir Mayıs'ın üç şekilde kutlandığını geçmişe bakarak görebiliyorum. Birincisi, e, ikinci Enternasyonel'in kararı uyarınca ülkelerin işçi sınıfları arasında e, gevşek bir işbirliğini savunan anlayış. Bu günümüzdeki uluslararası sendikacılık hareketinde bile görülmüyor. Bu tekrar tekrar söyleniyor ama bir ülkenin işçi sınıfıyla diğer ülkenin işçi sınıfı arasında çok somut işbirliklerin yapıldığını görmüyoruz. Her ülke işçi sınıfı kendi ülkesinin sermayedar sınıfıyla birlikte davranmayı tercih ediyor. İkinci yaklaşım Sovyetler Birliği varlığını sürdürdüğünde gündemdeydi. Sovyetler Birliği özellikle bin dokuz yüz on dokuz kırk üç arasında üçüncü Enternasyonel'in var olduğu dönemde bir Mayıs'ı dünya işçi hareketinin önderi olacak şekilde yürütmeye çalıştı. E, siyasi hareketin kontrolünde bir işçi hareketi oluşturmaya çalıştılar. Üçüncüsü de günümüzde, ben günümüzde bir Mayıs'ı kişi olarak işçi sınıfının uluslararası birlik, dayanışma ve mücadele günü olarak değil de işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak, yani bizim ülkemizde işçi sınıfının çok farklı kesimlerinin, işçisi, memuru, sözleşmeli personeliyle farklı kökenlerden, farklı mesleklerden, farklı iş kollarından insanların, e, kendi çıkarlarını, ortak çıkarlarını ve ülkenin çıkarlarını korumak amacıyla birlik, beraberlik ve mücadele ruhunu geliştirdikleri bir gün olarak, e, anlamaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Yoksa Türkiye işçi sınıfının çıkarları Amerikan işçi sınıfının çıkarlarıyla, Alman işçi sınıfının çıkarlarıyla ortak filan değil. Onlar bizi sömüren emperyalist sistemi destekliyorlar. Biz emperyalizme karşı çıkıyoruz. Bugün Türkiye'de bir Mayıs ülkenin çıkarları milli bir çizgide işçi sınıfının en geniş kesimlerinin birlikteliği anlamında kutlanmalı gibi geliyorum. Onun için bir takıntı olacaksa bu takıntı Taksim takıntısı olmamalı. İşçi sınıfının birliğinin anti-emperyalist bir çizgide o birliğin sağlanması ve güçlendirilmesi olmalı diye düşünüyorum.